Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kısaca tabancalarda tetik disiplini ve kavrama hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Aramızda bir kısa bir sohbet de olmuş olur. Öncelikle şarjörümüzü kaldırıyoruz. Silahımızı zaten kontrolleri yapıldı. Tekrar elle ve gözle kontrol ediyorum. Silahım boştur. Tabancalarda tetik disiplinini bahsederken demo fişek kullanacağım arkadaşlar. Yani bu güvenli bir boşa fişek düşürmemek, yani tetik düşürmemek için bunlar sahte mermi dediğimiz demo mermilerdir. Demo mermimizi yerleştirelim. Normalde bilinenin aksine arkadaşlar tetik disiplini silahta önemlidir. Kas hafızası için de sık sık tetik düşürme çalışması yapmamız gerekmektedir. Silaha zarar verir fazla tetik düşürmektedir ama aslında o kadar fazla zarar verdiğine dair bir elimizde bir veri yok. Ama tedbir amaçlı bu demo mermilerden kullanırsak silahın yayına, yani tetik yayına falan herhangi bir sıkıntı vermez. Daha rahat çalışmış oluruz. Evet arkadaşlar, demo mermimizi de kattık. Daha rahat tetik düşürebiliriz. Tetik düşürürken arkadaşlar, tetik düşürmenin önemli bir ayrıntısı tetiği parmağımızın, işaret parmağımızın tutuş şekli çok önemlidir. Yani şöyle kalemle gösterecek olursam, işaretlersek bu çizdiğim kısım görünüyorsa tetiği bu kısımla kavramamız gerekmektedir. Tetiği bu şekilde kavrarsak, nefes tutuşumuz da iyi olursa daha rahat, daha isabetli bir atış yapmış oluruz. Ama tetiği uçtan tutup basarsak veyahut da bu şekilde çok geriden tetiğe basılırsa hedefimiz sağ ve sola kayabilir. Doğru atış yapabilmek için işaretlediğim şekilde işaret parmağımızın en etli kısmını, orta kısmını kullanmamızda fayda vardır. Doğru bir nefes tutuşuyla beraber güzel bir atışlarımızda grupman sağlayabiliriz. Tabanca kavramada Göründüğü şekilde silahı kavradıktan sonra sol elimizle de tabancaya destek verilir. Kavrama da bu şekilde olursa, şöyle görebiliyorsanız daha güzel bir atış konforu sağlar. Tabii bu kişiden kişiye değişebilir. Alışkanlıklara bağlıdır. Ama benim rahat ettiğim, daha güzel atış yaptığım şekil bu arkadaşlar. Genelde de bu işin uzmanları da bu şekilde atış tavsiye ediyorlar. Bu şekilde uygularsak daha güzel bir atış sağlarız. Demin dediğim şekilde tetik düşürme çalışması önemlidir. Sık sık tetik düşürme çalışması yaparsak bir kas hafızası sağlamış oluruz beynimizde. Bu da atışlarımıza fayda verecektir arkadaşlar. Yani belli bir kas hafızası alışmak için zaman zaman tetik düşürme, kuru tetik düşürme çalışmaları yapmak faydalıdır arkadaşlar. Bu demo mermiler de piyasada çok kolay bulunabilmekte. Bana küçük biraderim hediye etmişti ama piyasada silah malzemesi satan her yerde bulunabilir. Bunlarla tetik düşürmeden, korkmadan, çekinmeden, yani tetik yayına bir zarar verecek mi diye düşünmeden tetik düşürme çalışması yapılabilmektedir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar silahımızı her zaman silah, hani deriz ya, silahı şeytan doldurdu. Silahı şeytan doldurmaz arkadaşlar. Silahı biz doldururuz. Unuturuz zamanla. Ondan sonra elimiz değer, patlar. Yani %100 bizden kaynaklı hata olursa olur. O yüzden silah her zaman dolu kabul edilmek zorundadır. Silahı elimize aldığımızda mutlaka kontrolünü defalarca yapmak gerekir. Boş olduğunu gözle, elle kontrol etmek gerekir. Yani silah her zaman dolu kabul edilmelidir. Bunun silahla şaka olmaz arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar emniyet kurallarına uyarak keyifli atışlar diliyorum arkadaşlar. Ayrıca kanalıma abone olup destek olursanız, beğeni veya yorumlarınızda sormak istediğiniz sorular olursa bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.